Fuat. Fuat ileri pası Ulvi. Hamit ceza alanına girdi, bir tehlike, şut ve gol! Zonguldakspor karşılaşmanın 14. dakikasında Hamit vasıtasıyla bir gol kazandı. Hamit ilk yarı yapılan karşılaşmada da Zonguldak'ta Zonguldakspor'a gol kazandırmıştı. Kendisinin bu lig boyunca attığı 5. gol oluyor bu. Ziya, Beşiktaşlar hakim. Ali Kemal, Turgut'tan dönüyor Ali Kemal. Pası isabetsiz. Muammer, Vehbi yan yanalar. Muammer topu aldı. Ceza alanının içinde bir kafa ve bir gol son anda dokunuyor ve dışarıda top. Bir korner daha geliyor ceza alanının içinde. Beşiktaş baskısı devam ediyor. Bir orta daha. Bora. Bora'dan sekiyor. Bir tehlike, Bora şut. Ancak daha önce yan hakemin bayrağı havada. Hakem Halil Atalık golün geçerli olmadığını. Fikret, Bora, Muzaffer ve Necdet uygun durumda şut. Tekrar dolduruyor. Bir gol tehlikesi ve son anda çıkarttı. Tekrar geliyor top. Bora, Muzaffer, Ali Kemal, Küçük Haluk şut. Birol'dan dönüyor. Hüseyin korner.
Mehmet. Savaşa kaptırdı Mehmet ve Hamit. Zonguldakspor'un golcüsü. Ulvi'yi geçmek istiyor. Savaş'a verdi. Savaş vuramadı Vehbi. Gol pozisyon devam ediyor. Vehbi'nin şutu üstten dışarıda. Fikret'in vuruşu. Necdet koşuyor. Turgut bırakmadı. Turgut bırakmadı ama topa bir de elle müdahalesi olunca tam 60. dakika, 1 saatlik sürenin dolduğu maçın 3'te 2'lik kısmının bittiği anda Beşiktaş bir serbest atış kazandı. Dakika 60. 1-0 yenik durumdan kurtulmak istiyor Beşiktaş. Küçük Haluk, ikili bir baraj Fuat ve Vehbi'den oluşan. Hemen kale ağzına gelen top, bir kafa. Karambol devam ediyor. Tekrar Muzaffer uzaklaştırıyor. Muammer. Mehmet Ekşi. Rıza dolduruyor. Evet, Necdet gol pozisyonunda vuruyor ve gol. Evet, gol. Dakika 61 gol Necdet. Beşiktaş 1, Zonguldak 1. Bu Necdet'in bu ligde takımına kazandırdığı 3. gol. Beşiktaş'ın yine bu ligde 25. golü. Zonguldak Spor Kalesi'nde bu ligin 17. golü. Beşiktaş 1-0 yenik durumdan Necdet'in golüyle kurtuldu 61. dakikada.